T V sekiz ekranlarına doya doya modaya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Efendim öncelikle hayırlı, mutlu, bol bereketli, müthiş bir hafta diliyorum sizlere.
Amin.
Kızlar siz de hoş geldiniz. Ee, bugün aramızda iki yeni arkadaşımız var. Onlarla konuşacağız biraz sonra. Evet, neredeydik?
Kadıköy.
Evet, Kadıköy'deydik. O zaman dört kolyeli Aleyna ile başlayalım. Evet. Ne haber, nasılsın?
İyiyim Gülşah Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim. Evet, neredesin?
Ben bugün arkadaşlarımla Nişantaşı'nda yemek yemeye, sonra da kahve içmeye gidiyorum.
Hmm. Fiyatlar?
Ee, ayakkabılarım yüz elli T L. Pantolonum, e, içimdeki süveterim, kabanım. Bir pantolon daha aldım, dört yüz elli T L ödedim. E, çantam yüz T L, küpelerim yirmi T L, şapkam da elli T L.
Kazan, kazak mı o, süveter mi, ne o?
Süveter.
Ha, evet. Peki ne oldu şimdi Cuma günü sen kolyeyi aldın? Anlat.
Dert oldum. <laughs> Yani e, kolyeyi aldım.
Evet.
Tabii ki her zamanki gibi hak etmedi dediler. E, kıskançlıktan çatladılar. Konuşuldum da konuşuldum, konuşuldum da konuşuldum. Ee, çok cevap vermedim çünkü gerçekten artık gereksiz yere nefesimi tüketip gerçek duygularımı onlara heba etmek istemiyorum. Bugün de konuşsunlar, çok cevap vermeyi düşünmüyorum.
Cevap veremediğin için olabilir mi?
Ha, çok cevap istiyorsanız şöyle cevabını verebilirim ama.
Oh wow.
Şöyle gösterebilirim.
Sanki
Güzel hareket.
Hak ettiysen eyvallah.
Teşekkürler.
Esra, seni yürekten kutluyorum.
Ne için?
Cesaretin, cüretin müthiş ya. Müthişsin yani.
Neden?
Gerçekten.
Anlamadım.
Saçlarını mı kestirdin?
Evet.
Ha, güzel de olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ha, önce bir teselli cümlelerini söyleyeyim.
Sizi dinliyorum.
Ondan sonra konuya giriş yapayım. Ne demiş bakayım Esra? Ne derse desinler. Ben e, asla hak etmediğini düşünüyorum.
Evet.
Değil mi?
Hak etmediği yorumu aldı demiş.
Evet. E, bu puanları yargılamaksa ya da yorumları yargılamaksa yargılıyorum gibi bir şey sorguluyorsun.
Ben gelince mi konuşalım yoksa şu an konuşalım mı?
Ne abi
Yok, şu an sordum sana. Konuşalım bence.
Evet, e, şöyle bir cümle sarf ettim. Normalde hani bu tarz yorumlar yapılınca puan mı sorgulanıyor ya da sorgulanıyor gibi algılanıyor ya. Ben de evet bu cümlelerin puan sorgulamaksa düşüncelerimi özgür bir şekilde beyan etmek istiyorum. Çünkü e, zaten Aleyna'nın cuma günkü giyindiği o leopar elbiseyi sadece siz değil hepiniz beğendiniz. Ve e, sizin gerçekten şöyle bir yorumunuz var. Çok net hatırlıyorum.
Defalarca söylediğim bir yorumdur o benim.
Evet, e, iç astarı görünüyorsa, hazır bile olsa almayacaksınız. Askıda görüp böyle bir kıyafeti beğenemezsiniz. Böyle bir lüksünüz yok bu podyuma geliyorsanız gibi gibi defalarca Söylediniz.
Evet.
Evet, Aleyna hazır bir elbise almıştı ama sonuç itibariyle o beyazı orada görüp almıştı. Yani o içteki beyaz astarı görerek buraya gelip onu giymişti ve beğenmişti.
Evet. Evet.
Açıkçası sizin beğenmeniz beni çok şaşırttı. Keza Aleyna'nın Aleyna ile alakalı zaten sürekli olarak Alaturka giyiniyor. Gerçekten yirmi bir yaşında ve burada hani kim yaşından büyük giyinirse giyinsin eleştiriliyor. Ama Aleyna hiçbir şekilde Alaturka giyiniyor. Yaşından çok çok büyük şeyler giyiniyor, giyiniyor ama asla eleştirilmiyor. Bunları söyledim.
Şimdi sen e, istediğin, mesela siz yan yana geldiğinizde sen Aleyna'dan daha küçük duruyorsun.
Anlamadığı şeyler var.
Çünkü minyon bir kızsın, tamam mı?
Hı hı.
Birincisi. Bir kere her şeyi, her şeyi istediğiniz gibi giyiyorsunuz zaten. Biz burada yaşınız olsun olmasın desek bile kaldı ki Aleyna e, gayet uygun giyiniyor. Kendi tipine, fiziğine, aurası ve taşıması. Yani o elbiseyi bir taşıyan bir tavrı var Aleyna'nın. Ben onu söylüyorum burada. Yoksa Alaturka olduğu zaman da Alaturka geldin diyorum. Bu da bir Alaturka şıklık diyorum. Bunu da söylüyorum. Ay çok Alaturkasın, bayıldım sana Aleyna diye bir cümle hayatta ağzımdan duymamışsınızdır. Ee, şöyle ki leopar elbiseye gelince evet çok benim stilim. Çünkü benim elbisem, o benim de modelim aynı zamanda. Ben yaklaşık on beş senedir aynı elbiseyi dikiyorum. Yıllarca o elbiseyi hep diktim, hep giydim. Ama bu hazır bir elbiseydi ve hazır elbisede senin de kombinlerinde veya yaptırdığın e, bazı şeyler çok anormal bir şey yoksa zaten hani dikiş hatalarını ve şeylerini biz görmüyoruz. Ben bunu söylemiyorum. Evet. Ayrıca puan e, veya yorum bu sorgulamaksa evet ben sor, şey özgürce düşüncelerimi belli ediyorum adı altında sorguluyorsun. Ee, ben burada daha önce ne demiştim onu da hatırlarsın zaten.
Evet.
Dört üzerinden değerlendirileceksin benim için. Arkadaşlarımı bilemem. Çünkü burada hepimizin adına kalkıp da sorgulamak diye bir şey yok. Sen de bunu göze alarak böyle bir cümle kurmuşsun.
Evet ama şimdi merak ettiğim bir şey ya, merak ettiğim bir şeyin, bir şeyin en iyi, en doğru cevabını sizden alabilirim diye sordum.
Evet.
Çünkü defalarca söylediniz, beğenmiyorum, bu şekilde gelemezsiniz. Yani sadece söylemek istediğim şey şu.
Hatta şu Esra'cığım, o gün burada da şunu konuştuk. Ee, tasarım mı elbisen dedim. Yani tasar diktirdim mi, özel dikim mi dedim. Çünkü puanın gidiyordu orada. Ben onu diktirdin zannettim. Ondan sonra aynısını hatta Uğurkan abi de söyledi. Ben zaten onun orada puanını kırıyordum. Çünkü diktirdi zannettim. Yani bunu nasıl içine yapmazsın diye. Ama böyleyse bunları biz de tabii e, dikiş hataları ya da bu tip şeyleri görmüyoruz. Gözükmesi hoş değil ama elbise çok güzeldi. Çok yakışmıştı.
Bence e, sonuna kadar da hakkıyla aldı. E, Aleyna'ya böyle sana öyle gibi bir yorum olamaz zaten. Yani benim hiçbirinizi birinizden ayırt kayırt etmem durum söz konusu değil. Aleyna da kalkıp sana yaptığım yorumu sorgulayacak olsa Aleyna da dört üzerinden değerlen. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani.
Ben çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Gülşah Hanım, aynı hafta içerisinde bir elbise diktirmiştim. Hatırlıyor musunuz? E, lame şıklığında, gümüş ışıltısında. Ben o gün sadece Gülşah Hanım buna takılıyor diye içine gittim, aynı kumaştan astar alıp kendi ellerimle astar diktim. Zaten cuma günkü elbisemi ben eğer diktirseydim aynı astardan şey kumaştan fazla alır içine yapardım onu. Yani ben bunu yapmış yaptıktan sonra iki gün sonra aynı...
E tamam, askıda görüyorsun, askıda görüp alıyorsun ya.
E tamam da burada birçok şey e, jürilerimiz tarafından zaten tolere edilebiliyor hazır giyimde.
Hani hazır giyim diye oldu, o zaman her şeyi alıp giyinelim burada.
Kaldı ki Gülşah Hanım'ın aynı e, şeyde defalarca dediği şey, ben hazır elbiselerde e, hazır elbise yani yapacak bir şey yok, buna çok fazla yorum yapamam olabilir diye tolere ettiği çok şey oldu. Sana da olmuştur mutlaka.
Yo hayır, hazır elbisede ekstra kumaş alın içine diktirin demişti Gülşah Hanım.
Şimdi kalkıp da yani şey yapma. Ama ben o leoparın aynısını bulsaydım kumaş olarak yine diktirirdim.
E tamam, bana göre o zaman almamalıydın Aleyna'cığım.
Yine diktirdim çünkü bunu daha öncesinde akıl etmiş ve yapmış bir kızım.
Senden zaten bir cevap beklemiyorum. Sana da bir şey sormuyorum.
Ee, sen sen soru, evet yani çünkü kıskançlıktan orta yerinden çatladın cuma günü.
Seni genel olarak beğenmiyorum. Evet, kolyeyi de hak etmediğini düşünüyorum. O lame şıklığında giyindiğin elbise de çok alaturkaydı aynı zamanda.
Anladığım kadarıyla cuma günkü aldığın cevaplar da yetmemiş sana. Ee, gerçekten doyumsuzsun, ne diyeyim.
Sen cevap veremiyorsun ya genelde.
Yani garip garip bir kızsın ya Esra, gerçekten kıskançlıktan çatır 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 çatladın.
Cümle kuramayan Aleyna. Bence sen susmayı tercih et. Seni asla kıskanmıyorum.
Bence e, oturup Aleyna'ya nasıl sallasam, Aleyna'ya ne yapsam diye düşüneceğine kaç ay oldu?
Seni, senin neyini kıskanacağım ya? Seni asla kıskanmıyorum. Senin kıskanılacak hiçbir tarafın yok.
İki kolyem var.
Senin ne tavrını kıskanabilirim, ne olmayan tarzını kıskanabilirim, anladın mı?
Hadi. <laughs> Olmayan tarzımla dört kolyem var Esra.
Sen bu şekilde şovunu yapmaya devam et benim üzerimden.
Çok komik gözüküyorsun. Çok komik gözüküyorsun.
Umurumda bile değil senin kolye sayın, inan bana.
Çok komik gözüküyorsun. Her şeyden önce komik gözüküyorsun. Teşekkürler.